Arkadaşlar size bir sorum. Bu ne uçağı abi ya? Görüyor musunuz siz uçağı? Ben net görüyorum da bu ne uçağı abi ya? Bu şekilde garip duruyor. Siz göremiyorsunuz ama F on altıya benziyor. Acaba bu neyin lan? Neyse. A C G ve Time Pekmez sohbet iki. Beni elli abone etmeniz gerek. Sanırım büyük ihtimal kanalı kapatmayacağım. Şaka. Lan niye kanalı kapatayım? Telefon, telefonuma bile bir şey olduğu an o çipi alırım. O, kan o kanal duracak bende abi. Benim ilk kanalım oğlum. İlk demeyelim de. Ama ilk güzel giden kanal. İlk güzel giden kanal. Bilmiyorum. Şu an Ankara'dayım. Normalde videoları İstanbul'da çekerim. Ama, ama ee, biliyorsunuz ki benim bir oturma masam var. Oraya oturum. Sizlerle orada bir futbol oynamıştım. Ben öyle edit yapmayı bilmiyorum. Şu normalde başka bir YouTuber olsa şurada işte o, o anı hatırlayın diye böyle giderdi anne. Ama ben öyle YouTuber'lardan değilim. Sizi üzdüysem de özür dilerim. Neyse. Hatırlıyorsunuz tam iki ay önce, iki buçuk ay diyelim biz. Bana bir şey atılmıştı Moğollar diye. Ben de onlara cevap vermiştim. İşte artık tarih kanalı oluyoruz arkadaşlar. Tarihim iyidir benim kanalım. Yani bir Kaiser kadar değil de. İşte iyi. Yani mesela size şeyi anlatayım. Niye anlatsam bir sürü. Hem, ee, heh. Fatih Sultan Mehmet Han büyük biri biliyorsunuz. İstanbul'da fethetmiştir. Ama bizim düşüncemiz İstanbul'u fethetti diyoruz biz. Ama o fethetti kelimesinin içinde F var. Fet.
Yani Fatih Sultan Mehmet. Fatih Sultan Mehmet bizzat kendi söylüyor bunu, bilmiyorum tam söylüyorum diye ama belki söylüyordur. Ama İstanbul'u fethettiği zaten belliydi onun. Çok ısrar eden bir padişahtı. Birinci denemede yaptı olmadı, yaptı olmadı. En son dedi ki, o adamın adı neydi unuttum. Salih, büyük bir top yap dedi. İşte o büyük top o kaleyi deldi mesela. Bu kale ya, bu da top. Bam diye böyle kalenin içinden geçti top. Orada da bir sürü kişi yaralandı ama Osmanlı için iyi bir zaferdi. Sonra işte bir tane bizim Türkler bir tane adamla savaştı. İyi bir Türk adamı, kötü, iyi bir şey adamıyla Hristiyanla savaştı. Bizans'la. En son bizim adamı şurasından kesti. Şurasını. Adam küçük yürüye yürüye en sonunda kaleye bayrağımızı dikti ve biz Osmanlı, yani biz biz işte İstanbul'u böyle kazandık. Ama anlatılanlara göre gemiler denizden gitmiş, öyle gelmiş. Denizle hiçbir alakası yok konunun. Sadece denizden adam taşıyorlarmış. İstanbul'un diğer kısmındaki küçük kaleleri almışlar. Şu, oradan asker taşıyorlarmış. Yoksa gemilerin hiçbir şeyi yok. Sudaki gemilerin. Ama gemileri karadan yürütmenin büyük bir işlemi var. Çünkü adamlar şaşırıyor. Bir gemi. Onlar düşünürken işte saldırıyor Fatih. Onlar bu ne kadar büyük bir şey, bu, bunu nasıl yeneceğiz derken Fatih daha fazla ilerliyor ilerliyor, İstanbul'u böyle alıyor işte. Neyse, umarım elli abone olurum. elli abone olmazsam hayatım hiç. Bunu mister Beast'ten aldım. O sekiz bin aboneydi. sekiz bin aboneydi. sekiz bin. yüz k abone olmak isterdim ama beni hayatta yapamazlar yüz k abone. Sizi yüz k yapın. YouTube kanalımı silerim abi. Silerim. Veya mister Beast'i geçtiğimde. Silerim abi. Bak bunda yemin ediyorum yüz k veya mister Beast'i geçtiğim zaman. İkisi de olmayacak ama. Şimdi benim öyle bir takipçim vardır ki lan bunu biz bir yüz bin yapak da Plaket almak istiyorum. Yoksa hiçbir amacım yok. Benim o plaketleri severim ben. Plaket, plaket. Plaket severim ben. Odamda şöyle dursun. Bu sene güzel videolar gelecek mi bilmiyorum ama umarım kanal güzel gider. Tek düşündüğüm şey abonelerim. Kindergarten'da vardı. Berkay Akçay oynardı. Çok izlerdim. Nugget sizi çok seviyor derdi böyle. Nugget like atmazsa kolu, kolu iyileşmeyecek. Bir tane de Monty. Hey, yirmi dolara bunu yapabilirim dostum. Ama Monty yirmi dolara nereden bulayım ben? Bulacaksın bir şeyler. Ver parayı, al anahtarı. Ne yapalım, işler böyle. Ama bir dolara satabilirim sana. Diyordu Monty. Neyse. İlk izlediğim YouTuber'ımı. Aklıma öyle bir soru nereden geldi lan benim? Bilmiyorum. Ama ilk izlediğim YouTuber Enes Batur. O sene karşıma bir tane telefon, tablet var. YouTube'u açmışlar. Ben de geziyorum. İki yaşındayım daha. Geziyorum. Bir tane lag hepinize merhaba arkadaşlar diye biri yanlış taka basmışım, öyle biri girdi. Ben de o dedim böyle. İşte öyle YouTube başladım. Ben de kariyerimi bu, bu şekilde yaptım. Ama neyse. Ama Emir geçemedik arkadaşlar. Emir Bravo altı yüz dokuzu geçemedik. Lan adamı geçtim. Bam. üç saat sonra elli iki abone. Adamın böyle takipçileri var bakayım. Hala kayıttayız, oha. Ha. sekiz dakika mı? Oha, sekiz dakika. Sadece sekiz dakika. Burası serin mi? Biraz serin. Neyse. Ne düşünebilirim? Arkadaşlar ben bir oyun kanalıyım. Oyun ama tarih de güzel. Şimdi tarih yapabilirim. Tarih kötü bir şey, ders değil. Neyse ben bir durdurup su alacağım. Selam arkadaşlar, devam ediyoruz. Dak diye like atmayı unutmayın. Bu videoya elli like gelsin. Ama gelmiyor. Ne kokuyor lan?
Tavuk kokuyor lan. Aa, et kokuyor pardon. <laughs> Bakalım arkadaşlar. Ne kadar hızlı çekiyoruz şöyle yapmadan. Goril Faruk gibi. Malca hareketler yine. Ben mi koyup devam ediyoruz. Ha, plakalarını göstermeyeyim lan. Bura böyle bir yer. Lan. dört x'te kalmış. İnşallah. <laughs> Lan dört x'te benim kafam nasıl gözüküyordu? Ben bu videoyu boşuna çekmedim değil mi? O kadar güzel anılarımız. Ben bu videoyu bir daha kendim çekemem. O kadar özgüvenim yok şu an. Neyse. Ha, şarjım kaç? dört. Üstünü ört. dört üstünü ört. Ay. Bu ne lan? Ben mumluk. <laughs> Bu ne lan? Ha mumluk mu? Diyen beynim.
Ben mumluk olduğunu anlamıştım. Nerede anlamıştım? Merhaba arkadaşlar, ben sahip.
Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Çok dilenmeyeceğim. Bir <laughs> Neyse. Hadi görüşmek üzere.